Saygıdeğer misafirler, Özvatan ilçemiz belediye başkan adayımızı açıklıyorum. Sayın Halil İbrahim Çağrı. Kendisi bir dönem belediye meclis üyeliği yapmış, önceki ilçe başkanımız, Özvatan'ın sevilen ailelerinden biridir.
Sağ ol kardeşim. Evet. Gel şimdi yanında dur.
Felahiye ilçemiz belediye başkan adayımız, önceki ilçe başkanımız, ilçenin sevilen esnaflarından ve en büyük ailelerine mensup Sayın Ali Dinçer Kuzugida.
Boyun uzun olduğu için buraya.
Yeşilhisar Belediye Başkan adayımız, bir dönem meclis üyesi yapan, ilçenin sevilen ailelerinden Sayın Salih Karagöz. İncesu Belediye Başkan adayımız, iş insanı, yirmi sekizinci dönem Kayseri Milletvekili aday adayı Sayın Recep Güngör.
Sen de böyle dur o zaman. Dur. Ha. Biraz şöyle gelin.
Bünyan Belediye Başkan adayımız, önceki dönem Bünyan ve Kayseri Ülkü Ocakları Başkanı Sayın Erhan Özkan, Erhan Özhan. Yahya, Yahyalı Belediye Başkan adayımız Emekli Albay Sayın Mustafa Balcı.
Evet, hadi bak.
Develi Belediye Başkan adayımız Sayın Songül Özdemir. Merkez ilçelerimize geçiyoruz. Kocasinan Belediye Başkan adayımız Sayın Yurdaer Şahin. Melikgazi Belediye Başkan adayımız Sayın Sedat Kılınç.
Dur şimdi tamamlayalım oğlum, dur. Buradayız. Ha.
Ve finalde Büyükşehir Belediye adayımız Sayın Kazım Yücel.
Gelin şimdi.
Evet. Başkanlarım siz de buyurun. Bir de öyle bir fotoğraf çek. Başkanlarım siz de buyurun.
Dur abi ben de şöyle geleyim.
Şöyle bir fotoğraf çektirelim. Ondan sonra hediyeni alacağım. <laughs> Tamam.
Vermeden gitme.
Ha? Yok alacağım alacağım.
Vermeden gitmiyoruz.
Alacağım alacağım. Gel. Ha, gel. Evet. Gel başkanım. Evet Musab Başkan sen de gel. Ha. Peki. Evet.
Sayın Başkanım ben şöyle
Peki. Hayırlı olsun. Hemen hediyeni getir. Hediyeni getir.
Kayserispor'un forması geliyor başkanım.
Ha. Tamam. Ha.
Açayım ben.
Şöyle dön.
Şöyle çevireyim.
Tamam. Evet. Tamam.
Bir forması daha var.
Tamam.
O da Turan Spor.
Tamam.
Kayseri'de
Turan Spor'un aynı zamanda
yine Turan Spor'un onursal
Şöyle şöyle olmasın.
onursal başkanı.
Ha? Tamam.
Onursal başkan Turan Spor'un Kayserimizin başarıya koşan bir kulübü şu an.
Tamam. Anladım. Oo, harika. Ha, bu da güzelmiş.
Evet.
Bunları biz sergiliyoruz. Ha, evet, bunları koyarsınız. Evet, ben herkesi bir alkışlayayım. Tamam.